Günaydın herkese. Oo günaydın. Günaydın. Gelin, gelin şöyle. Kurt gibi açım. Gelin. Ayşe'cim gel. Boğaz manzaralı. Hı. Hmm. olsun. Size de afiyet olsun. Hadi buyurun. Dur ben sana yardım edeyim. Baba bak. Samet. Şunlara baksana ya. Ağzı kulaklarında. Hadi. Teşekkürler. Yeşil zeytin daha. Kesin ilk günden hamile kalmıştır bu. Olsun ne güzel severiz işte. Delirtme beni Samet. Ben sürecimizi hızlandıralım diye söylüyorum. Ya gülüm hızlanırız sen niye dert ediyorsun? Giderim Samet. Bir bayı sen sen ben çok endişe ederim. Ay benim biricik oğlum. Anneciğim sen kendin yesene. Al şundan bir tane al. Tamam sen bırak alır bebek değil o ya. Aa. Ben de sana bak helva vereyim. Sen helvayı çok seversin. Anlat. Enerji. İki tane düz duvara tırmanırız artık. <laughs> Al evladım tereyağı. Bal da ondan. Kızım, Sabah sabah. Yelda Hanım ben diye molsuz diyeyim elli altmış tane. Yelda Hanım yemin ediyorum Ay! Bizim evde böcek böcek olmaz. Hadi yürü işine yürü. Yelda Hanım o işte buraya kadar panik etmiyorsun. Bağırma deli be. deli be. Bağırma ben bağırıyorum. Muslum, vallahi böcek var Muhsin. vallahi böcek var. Dur dur. Sanki seni yiyecek böcek ya. Samet, gel deli gel. Gel nedir ben? gel. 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 Hiç mi görmediniz hayatınızda? Ne? Sizi yiyecek hali yok ya. <laughs> mutfakta mı kızım? Hepsi mutfakta. <laughs> Manyak mıdır nedir bunlar ya? Böcek ne yapacaksa. Allah. Görelim bakalım şu böcekleri. Hepsi mutfakta Muhsin Bey. Tamam kızım tamam bakacağız işte. Allah Allah. Al görelim bakalım siz. E ne var ya? Ne var? Ya ki Vallahi bunlar yeminle bizi böyle kemirirler ya. Ya o seni niye kemirecek? Hayvanlar aç. Allah Allah. Ha, oldu olacak bir de onlara sofra falan da hazırlayalım ha. İşin gücün yaygara çıkarmak Allah'ını seversen ya. Hayır yani sen niye bu kadar sertsin ben bunu anlayamıyorum. Allah Allah. Böcek yem ne var bunda? Her yerde olur. Aa, Canan bunlar ne? Ayşe Hanım'ın çeyizleri Yelda hanım. Ha, şimdi anlaşıldı. Bunların hepsini hemen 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 çöpün yanına. Çabuk çabuk çabuk. Aa, ne diyorsun sen Yelda? Olur mu öyle şey ya? Kızcağızın çeyizleri bunlar. Göz nuru, elemeği var. Alın teri var burada. Emeğe saygısızlık. Ay ne göz nuru Muhsin, ne göz nuru Allah aşkına. Evi, bütün evi bu paçavralar yüzünden böcek bastı. Ya, yani... Pardon da Yelda Hanım, çeyizlerin içinden böcek çıkarken mi gördünüz? Hayır, bu evi daha önce böcek basmadığına göre. Bunlar geldikten sonra bütün evi bastığına göre... ...bu kadarı tesadüfin yine deli oluyor değil mi? Gel daha. Anneciğim evet biraz ayıp olmuyor mu? Hülya gel biz bahçeye çıkalım orada böcek yok. Gel. Ay, evet Samet her yer böcek burada böyle kıvıl kıvıl. Hadi hadi herkes çıksın dışarı herkes çıksın. Hepimiz çıkalım dışarı ne yapacağımızı düşünürüz hadi hadi. Hadi telaşa gerek yok hadi. Böcek ya Allah Allah çözümü var bunun. Hülya'yı ayağa kaldırdınız ya. Aramadı Ayşe? Ne zaman gelecek ki? Tövbe estağfurullah. Daha günü dolmadan. Emin ellerde çok şükür. Hem de ne Emineller'de ellerde be anneciğim var ya. Ben kurban olurum öyle emin ellere be. Oğlum abartma, abartma. Ben emin el, emin el anlamam. Yanımda istiyorum kızımı. Yani annesi sonuçta. Özlemiş kadın. Kalkın gidelim bence. Hadi kalk anne gidelim. Yok oğlum. Anne sen de ya. Anne ben senin morallerini düzelteceğim şimdi. Buse, annem. Hadi git telefonu getir de ...geceki fotoğraflara bakalım. Ay çok güzel fotoğraflar çektim vallahi. Hepimizi tek tek çektim. En güzel kim olmuş babaanne? Ben mi olmuşum? Sen olmuşsun kuzum. Beni büyüt, beni. Bak hele bak, sanırsın kontest torunuyum da... ...naşuncacıktan beri sosyete gecelerindeyim. Vallahi yenge ha, sen hemen uyum sağladın sosyeteye. Bravo vallahi. Ya ben de bir böyle sanki... Bir sırıtırız gibi hissediyordum ama hiç öyle olmadı. Kuruntu yapmışım. Kuruntu yapmışmış. Lan ben mi düştüm havuza? Ya havuza düştük de abicim. Havuzu da öyle bir yere koymuşlar ki. Zenginiz, havuzumuz var. Ne yapalım? Tam ortaya koyalım. Böyle mantık mı var ya? <laughs> Bunlar var ya, zengin diye havuzu yaparken kerizlemişlerdir bunları. Nasıl suç havuzda yani. Havuzda değil de işte o havuzun şeyi, projeyi çizen müteahhit de bence suç yani. Ulan var ya, bütün alem gerizekalı ve bizim Erkut akıllı. Bir şey diyeceğim, biriniz beni bir çaldırsanıza. Melodi yaptım bakayım nasıl olmuş. Musa ver bakayım telefonu. Tamam. Oo! Akıyor. Lan oğlum kapat şunu sabah sabah. Aman abi ya. Ay şeyi özledim diyor. Ne yapayım? Camı açayım da bağırayım mı? Oradan mı sesleneyim kıza? Arasanıza. Annem, Ayşe'yi seviyorsan birazcık rahat bırak. Düğün günü aranmaz öyle. Düğün günü değil ki, bugün ertesi gün. Yeni evliye bir ay düğün günüdür. <laughs> Boşuna cicim ayları dememişler. Höst! Höst ne be? Davar güder gibi. Düzgün konuş sen de. Benim kardeşim yapmaz öyle bir şey. Ana! Benimki bacısını evlendirdi diye depresyona girmiş. Az daha konuşursan da çileden çıkacak. Yapmaz dedim işte, o kadar. He Rıza'm he. Gel gel. Geçin geçin. Abi hayalet ağacılarını mı çağırdın? İyi ya, hala espri <laughs> yapıyorsun ya. E, ne dur durum? 24 saat boyunca eve girmemeniz gerekiyor. Ee, hazır gelmişken şu masanın üstündekileri de bir yakı verirseniz. Gel daha. Ne? Ben şimdi <laughs> evi yakacağım ne olacak gerçekten? Tamam evladım başlayın siz kolay gelsin hadi. Ne yapsak acaba? Biz de Şile'deki evde mi kalsak? Ay Şile... Babacığım biz şey yapalım, otelde kalalım tabii müsaade ederseniz. Evet baba, biz otelde kalalım. Ben de ya, ben, biz de otelde kalalım. Değil mi Ayşe? Evet. Ee, i̇yi o zaman, tamam. Ya bu arada durak neredeydi? Ben okula gideceğim ya. Yani 45 dakika diyor ama benim gitmem iki saat sürer. Otobüs durağı. Süre. Evet. Senin... Ya başının kapısından çıkınca... Ne sen... durağı kızım ya? <laughs> Ben seni bizim şoförle tanıştırmadım mı? Emre abim bırakır seni gideceğin yere. Ya Muhsin amcacığım, Emre abiyle tanıştım da ben şimdi çekinirim. Ya yani zaten alışık değilim, giderim ben otobüse benim. O zaman Kerem bırakır canım. Babacığım, arabaya bindiğine değmez. Durak hemen şurası, yürüsün. Oğlum ne durağı, ne arabası ya. Gideceği yere kadar sen götüreceksin, bekleyeceksin. İş bitince birlikte şirkete geleceksiniz. Ya şimdi zahmet olmasın sana da. Ne zahmeti Ayşe'cim? Bırakırım tabii ki. E hadi mi o zaman? Görüşürüz. Hadi görüşürüz kızım. Hadi güle güle. Hadi. E hadi ha. biz de gecikmeyelim o zaman. Hadi. Hadi iyi günler. aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar.